Burada B açılarımız birbirine eşit. Dolayısıyla alfa alfa diyebiliriz. Sonrasında diğer açımıza da teta diyelim. Alfa ile teta'nın toplamı 90 derece. Ters açıdan burası da teta. Burada alfamız var. 90 var. Dolayısıyla E açımız teta. Yani burada bakın ne oldu? Bir ikizkenarlık oluştu. Bunlara x birim x birim diyebiliriz. Şimdi taramış olduğum üçgene bakarsanız burada alfalardan dolayı iç açıortay teoremi uygulanabilir. Yani 6'nın 3'e oranı AB'nin x'e oranı diyebiliriz. Dolayısıyla sadeleşirse buradan AB'miz 2x'tir. Şimdi ABC üçgenimizi tekrar çizelim. Burada bakın 6, x artı 3 ve 2x var. Burada arkadaşlar 90 derece varsa Pisagor yapılabilir. 6'nın karesi artı x artı 3'ün karesi 2x'in karesidir. Ya da burada 3, 4, 5'i deneyelim. Belki 3, 4, 5'in katıdır. 2 ile çarptığımızda 6, 8, 10'dur. 10 olması için arkadaşlar x yerine 5 yazmamız gerekir. X'e 5 verirseniz 6, 5 artı 3'ten 8, 5 kere 2'den 10 oluyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. B açısına 2x, D açısına da 2y diyelim. Burada yerine yazdığımızda DAC açısı 2x artı 2y bölü 2'dir. Yani x artı y'dir. Burası x artı y derece. Şimdi bunu şöyle uzatalım. Burayı bilmiyoruz. Buraya da alfa diyelim. Taramış olduğum üçgende iki iç açının toplamı yani 2x ile 2y'nin toplamı x artı y ile alfanın toplamı yani uzaktaki dış açıya eşittir. X ve y'leri sol tarafa atarsanız alfamız da x artı y'ye eşittir. Dolayısıyla buradaki AC'miz nedir? Dış açı ortaydır. Yani burada dış açı ortay teoremini uygulayabiliriz. Buraya K diyelim. Teoremimize göre 30'un BC'ye oranı 30 bölü 36 30 artı K eşittir 9 bölü 12. Bunu 9 bölü 12 dersek içler dışlardan önce bir sadeleştirelim. 3 bölü 4'tür. 3'e bölersek 10'dur. Buradan 10 çarpı 4'ümüz 40'tır. 30 artı K'mız 40 olduğuna göre aradığımız K değerimiz 10 santimetre. Burada arkadaşlar öncelikle bakın A açısı alfaya alfa. Yukarıdan indirilen bu açıortay hem yükseklik hem kenarortay hem açıortay görevi görmüş. Demek ki bu uzunluklar birbirine eşit. Yani ikizkenar bir üçgenimiz var.
Şimdi benzer şekilde BEC üçgenine bakarsanız buradaki EH uzunluğumuz hem yükseklik hem de kenarortay. Dolayısıyla aynı zamanda açıortaydır. Ve buradaki BE uzunluğumuz EC uzunluğuna eşittir. Dolayısıyla açımız 24. Üçgende iki iç açının toplamı diğer dış açıyı verir. Burası da 48 derece. Burada AD'miz AC artı CE demiş. AC'mize X diyelim. CE'mize Y diyelim. Bunlar da X ve Y. Şimdi AD uzunluğumuz neresi? Burası arkadaşlar. Bu X artı Y'ymiş. X buradaysa buraya Y kalır. Dolayısıyla taramış olduğum üçgen ikizkenar bir üçgen. Burası da 48'dir. Bizim aradığımız açı ACB açısı. Yani buradaki ne diyelim K ile gösterdiğimiz açıyı arıyoruz. Buna K derseniz yine burası da K derecedir. Çünkü ikizkenarlık var. Şimdi arkadaşlar burada başka ne yapabiliriz? Bakın bu taramış olduğumuz üçgende iki iç açının toplamı diğer dış açıyı verir. Yani buradaki K artı 24'ü verir. Buradan da 24'ü diğer tarafa atarsanız aradığımız K'mız 72 derecedir. Burası da yine 72 derecedir. Şimdi sorumuzu çözmeden önce arkadaşlar 30 60 90 üçgenini bilmemiz gerekir. 30'un karşısında A varsa 90'ın karşısında 2A, 60'ın karşısında da A kök 3 vardır. Buraya alfa dedim, alfa dedim. Burası da teta olsun. Alfa artı tetamızın toplamı 90 derece olacak. 90 var, alfa var. Dolayısıyla burası teta'dır. Ters açıdan burası teta ise yukarıdaki E'miz de teta. Burada ikizkenarlık var. Dolayısıyla AE'miz AD'ye eşit. Bakın burada hepsi 10 santimetre. Demek ki burası eşkenar bir üçgen. Eşkenar üçgende iç açılarımız 60, 60, 60 olur. Yani burası 60. Teta yerine 60 yazıyoruz. Dolayısıyla 180'den çıkarırsanız alfalarımız 30'ar derecedir. Alfamız 30 derece. Bakın 30'un karşısında ABD üçgenine bakarsanız 30 derece 10'u görmüş. Demek ki 90 derece 20'yi görecek. 60'ın karşısında da 10 kök 3 olacak. Yani 60'ın karşısındaki bu uzunluğumuz 10 kök 3'tür. Şimdi tekrar ABH üçgeni çiziyoruz. ABH üçgenimizde köşelerimizi yerleştirelim. 90'ın karşısındaki AB uzunluğumuz 10 kök 3. 90'ın karşısında 10 kök 3 varsa 30 derecelik buradaki A açısının karşısında bunun yarısı vardır. Sonra bizim aradığımız neydi arkadaşlar? Zaten BH'ı arıyoruz. Dolayısıyla AH'ı bulmamıza gerek yok. Cevabımız A şıkkı.
Şimdi öncelikle arkadaşlar üçgende iki iç açının toplamı diğer dış açıyı verir. Dolayısıyla burası alfa ise yukarıdaki üçgende 90 ile alfanın toplamı buradaki dış açıya eşittir. 90'ımız burada ise şu küçük açımız alfa. Şimdi DBE açısı EDC eşitmiş. DBE'miz burası, EDC'miz de alfa. Dolayısıyla burası da alfa. Şimdi yukarıda alfa 90 üçgeni var. Diğer açıya teta diyelim. Burada yine alfaya 90 üçgeni var. Burası da teta olsun. Burada arkadaşlar 3, 4, 5 üçgenini hatırlarız. 2 ile çarptığımızda 6, 8, 10 üçgenidir. 90'ın karşısında 10 var. ABD üçgenimizle alttaki üçgenimiz yani BDE üçgenimiz iç açıları aynı olduğu için benzer üçgenlerdir. Birinde bakın yukarıda 90'ın karşısında 8 var. Alttakinde 10 var. Sonrasında altta alfanın karşısında 6 var. Diğerinde alfanın karşısını bilmiyoruz. Teta'nın karşısında üstteki üçgende arkadaşlar bakın AB uzunluğumuz var. Buna x diyelim. Teta'nın karşısında alttaki üçgende 8 var. İçler dışlar yaparsanız 10x 64, x'imiz de 64 bölü 10'dur. Ya da 2 ile sadeleştirirseniz 32 bölü 5 cevabımız Denizli. G noktası üçgenimizin ağırlık merkezi olduğuna göre kenar ortayların kesiştiği noktadır. Yani buradaki BD'miz bir kenar ortay. Yani AD ile CD 6'şar santim. Burada muhteşem üçlüyü hatırlayalım. ABC üçgenimizde kenar ortayımız 6 ise burayı da 6'ya 6 olacak şekilde 3 eş parçaya bölüyoruz. Demek ki BD uzunluğumuz 6 birim. Buradaki GD uzunluğumuz K ise BG'miz kural gereği 2K olmalı. 3K'mız 6'dır. 3K 6 ise K'mız da 2'dir. K yerine 2 yazdık. Tamamı 6 olacak. Dolayısıyla burası da 2'dir. Şimdi buraya alfa alfa diyoruz. Bakın bizim aradığımız AF bölü DF. Taramış olduğum üçgene bakarsanız burada alfalar ortak. Demek ki AEF üçgeninde iç açı ortay teoremini uyguluyoruz. Yani kollarımız bakın nedir? 8. Buradaki diğer kolumuz AF. Tabanlarımıza bakarsanız 2 artı 2'den burası 4. Diğeri de DF. Eşittir 4 bölü DF diyoruz. Yani burada sadeleştirirseniz AF uzunluğumuz DF uzunluğumuzun 2 katıdır. Yani bunların birbirine oranı 2 bölü 1'dir. B şıkkıdır.
F noktası burada AB'nin ortasında olduğu için bu uzunluklar birbirine eşit. A'ya A dedik. Buraya da B'ye B dedik. Şimdi büyük ABC üçgeninde arkadaşlar benzerlik yapacağız. Burada A'nın 2A'ya oranı, B'nin 2B'ye oranı diyeceğiz. Yani benzerlik oranımız ABC üçgeninde 1'e 2 olacak. Sonrasında buraya C derseniz AC uzunluğumuz da 2C'dir. Bizim aradığımız büyük üçgenin çevresi. Yani 2A artı 2B artı 2C. Şimdi burada arkadaşlar ABD üçgenine bakalım. ABD üçgenimiz dik bir üçgen. Dolayısıyla burada ne yapıyoruz şu an biz? Muhteşem üçlü yapabiliriz. Yani bunlar AA derseniz FD uzunluğumuz da A birimdir. Benzer şekilde BCD üçgenine bakarsanız yine burada da muhteşem üçlü var. Burası da B birimdir. Az önce buraya da C demiştik. Dolayısıyla FDE'nin çevresi burada A artı B artı C'dir. Bu da 15. Şimdi bizim aradığımız burada iki parantezinde A artı B artı C'dir. Dolayısıyla cevabımız 2 çarpı 15'ten 30 santimetredir. C şıkkıdır. G noktası ABC üçgeninde ağırlık merkezi, dolayısıyla kenar ortayların kesiştiği noktadır. Buradaki CE'miz kenar ortay, AD'miz kenar ortay. Son olarak buradan ne diyebiliriz? BT'miz de kenar ortay diyebiliriz. Şimdi burada bakın BD'miz CD'ye eşit. Yani buraya A derseniz bu da A'dır. Burası B ise bu da B'dir. Kural gereği GC'miz 2B ise EG'miz bunun yarısı. Yani B kadardır. Şimdi burada arkadaşlar bakın A'ya 2A, B'ye 2B varsa bu uzunluk X derseniz BG uzunluğumuz 2x'tir. Burada DF uzunluğumuz 2'ymiş. Yani burası 2 ise 2 kere 2'den BG uzunluğumuz 4'tür. Bizim aradığımız AC uzunluğu. Burada arkadaşlar ağırlık merkezimiz G olduğu için burası 4 birimse burası yarısıdır. Yani 2 birimdir. Şimdi dik üçgende BT kenar ortayımız 6 birim. Dolayısıyla muhteşem üçlüden AT de 6 birimdir. Yine CT de 6 birimdir. Dolayısıyla AC uzunluğumuz 12 cm ile E şıkkı. Soruda AD ile BD birbirine eşit verilmiş. Ancak burada bir paralellikten bahsetmemiş. Ben öncelikle buraya alfa alfa diyorum. Sonrasında arkadaşlar KB'miz ile FD'miz diyelim ki birbirine paralel olsun. Bunlar birbirine paralel olursa bu açı alfa ise F açımız da alfadır. Burada iki tane alfa varsa bu iki uzunluk birbirine eşittir. İkisine de x, x diyebiliriz.
Burada AFE üçgenimiz dik açılı bir üçgen olduğu için FG kenarortayımız x ise tabanlarımız da birbirine eşit olacaktır. İkisi de x'tir. Burada ne olmuş oldu arkadaşlar? X, x aşağısı da birbirine eşit y, y olduğu için burada GD'miz EB'ye paralel. Demek ki bu paralellik doğru. Şimdi burada AE'miz 10 birim demiş. AE'miz 10 sa burası 5 birime 5 birim. Sonrasında muhteşem üçlü var dedik. Demek ki FG uzunluğumuz da 5. Bize burada DF'yi sormuş. Dolayısıyla bizim buradaki bu uzunluğu GD'yi bulmamız gerekir. Şimdi taramış olduğum üçgenlere bakarsanız burada paralellikten dolayı AGD üçgenimiz benzerdir AEB üçgenine. Yani burada Y birime 2Y birim ya da 5 birime 10 birimlik bir uzunluk oranımız var. 5 bölü 10 eşittir GD bölü BE diyoruz. BE'miz de burada zaten 6 santimetreydi. Burada içler dışlardan GD'mizi buluruz. GD uzunluğumuz 3. Burası da 5 birim dedik. Bu ikisini toplarsak DF uzunluğumuz 8 santimetredir. Cevabımız Bursa. D noktası kenar orta dikmelerin kesim noktasıdır. Yani burada AB'den D'ye bir tane dikme çiziyoruz. Kenarımızın tam ortasından geçiyor. Burada birleştirdiğimizde ABD üçgenine bakarsanız AE uzunluğumuz EB uzunluğumuza eşit. Sonrasında aynı zamanda burası dikme. Şimdi ABD üçgeninde çizmiş olduğumuz ED yüksekliğimiz tabanı da ikiye böldüğü için hem açıortay hem kenarortay hem de yüksekliktir. Demek ki bu üçgenimiz ikizkenar bir üçgen. Yani nedir? Buradaki AD uzunluğumuz BD'ye eşittir. Bunlara x derseniz AD'miz 2x. Yani burada x'e 2x olduğuna göre arkadaşlar 30 60 90 üçgeni vardır. 30 60 90 üçgenimiz buradaki ADK üçgenidir. Burası bakın 90 derece. A açısı 30 derece. D'miz de 60 derece olmalı. Şimdi burası 30 derece dedik. D açısı 60 derece. İkizkenar üçgende arkadaşlar bu 60 dereceyi de iki eş parçaya bölüyoruz. Çünkü bakın buradaki ED'miz aynı zamanda açıyı ikiye böler, açıortay demiştik. Sonrasında burası da ne olur? 30 artı 30 60 derecedir. Dış açımız 60 derece. Burası 90 derece ise buradaki alfa dereceyi bulabiliriz. Taramış olduğumuz üçgende 60 artı 90 artı alfamız iç açıları toplamından 180 derecedir. Yani A açımız da buradan 30 derece.
H noktası üçgenimizin diklik merkezi olduğuna göre tüm yükseklikler H noktasından geçiyor. Birinci yüksekliğimiz AD, diğerimiz BH'tan geçiyor. Son yüksekliğimiz de CH'tan geçen yükseklik. Şimdi yükseklik olduğuna göre bu açılarımız 90'ar derece. 90 derece, burası da 90 derece. Burada arkadaşlar büyük üçgenimizde AD'miz yukarıdan aşağı indirilen yükseklik görevi görmüş. Tabanı ikiye bölmüş, kenar ortay. Dolayısıyla aynı zamanda da bir açıortaydır. İkisine de x, x diyebiliriz. AC'miz de buradan AB uzunluğumuza eşittir. Şimdi buradan 2x'i bulabilir miyiz? 2x artı buradaki K açımız 90 derece artı 24 derece. Bunların hepsinin toplamı 180. Buradan 2x eşittir 66 olacaktır. 114'ü diğer tarafa atarsanız x dediğimiz açı da buradan 33 derece. Bu iki açımız 33. Burası da yine 90 derece. Şimdi ABC büyük üçgenine baktığımızda arkadaşlar A açısı burada 66 derece. Bizim aradığımız açı buradaki B açısı. Şimdi ikizkenar bir üçgen olduğunu söylemiştik. AC AB'ye eşit. Dolayısıyla 180'den 66'yı çıkarıp 2'ye bölebiliriz. Buradan 114 gelir. 2'ye bölerseniz tabana ait olan açılarımız 57 dereceye 57 derecedir. ABC üçgenimize bakarsanız buradaki AF uzunluğumuz 90 derecelerden dolayı yüksekliktir. Buradaki iki açı aynı olduğu için açıortaydır. Demek ki aynı zamanda kenar ortay ve buradan da ABC üçgenimiz ikizkenar bir üçgendir. AB uzunluğumuz 12, AC uzunluğumuz da 12 olmak zorunda. Şimdi burası kenar ortay dedik. Bunlar x, x olacak şekilde. AK'mız CK'ya eşit. Dolayısıyla burada yine bunlar birbirine eşitse ne olmuş oluyor? BK'mız arkadaşlar bir kenar ortay. AF'miz kenar ortay. Demek ki E noktası ABC üçgenimizin kenar ortaylarının kesiştiği nokta. Yani ABC üçgenimizin ağırlık merkezi E noktasıdır. Şimdi burada arkadaşlar AB'miz 12 dedik. 2'ye böldük. Burası 6'ya 6. Buradaki iki açımız alfa alfa. ED'miz açıortay. Bize AD'yi sormuş. AD uzunluğunu bilmek için bakın burası 6 birim. Diğeri 6 birim. Demek ki buradaki KD uzunluğunu bulmamız gerekir. Şimdi burada ikizkenar üçgenimizde iki tarafta da 12'şer santimetre var. Ağırlık merkezi olması ne işimize yarar? Burası K birimse BE'miz 2K'dır.
Burada ikizkenar bir üçgen var. Taradığım üçgende yine yüksekliğimiz kenar ortay ve açıortay görevi görmüş. Burası da yine 2K'dır. Şimdi burada gelelim EKC üçgenine. EKC üçgenimizde arkadaşlar açıortay teoremini uyguluyoruz. Yani buraya K'ya 2K dersek KD'miz ve CD'miz arasındaki oranda K'ya 2K yani 1'e 2'dir. Mesela buraya A derseniz burası 2A'dır. Çünkü K'nın 2K'ya oranı 1 bölü 2. Bizim buradaki KC uzunluğumuzun tamamı arkadaşlar 6 birimdi. Yani 3A eşittir 6 ise A dediğimiz uzunluk 2 birim. Yani burası 2 birim. Dolayısıyla AD uzunluğumuz burada bakın 6 var. Bir tane de 2 var. 6 artı 2'den AD uzunluğumuz 8 santimetre gelir.